Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün Cartel Tycoon oyunuyla devam ediyoruz. İkinci bölümümüzde karşınızdayız. İlk bölüm neler yapmıştık? İlk bölüm üretimimizi genişletmiştik. Artık paketleri uçağa gönderiyorduk. Paketlenmiş bir şekilde satıyorduk ürettiğimiz malzemeleri. Ayrıca şu anda da zaten Bribe'ın yaklaşık 7 günü kalmış. Biz 107K parayı yapmayı başardık. Ekibimizde artık bir kişi daha var. Bir kişinin de olması bize çeşitli bonuslar veriyordu bu yeni lieutenant. Bulunduğu warehouse'daki araç sayısını artı 3 arttırıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım bir. Evet, 2 arttırıyormuş, özür dilerim. Bunu nereye koyarsak arkadaşlar 2 arttırıyor. Ayrıca da Conquest görevleri geldi. Artık Enemy Residence dediği yerlerden birini, yani enemy'lerin residence'ları şunlar, şu tarz residence'lar var oyunda. Bunlardan birini arkadaşlar gidip fethetmemiz gerekiyor. Bunları fethedip yani saldırıp almamız gerekiyor. Bunları saldırıp alacağız sevgili dostlar. Bu bölüm bayağı bir aksiyonlu geçecek gibi görünüyor. Ama ben öncelikle şu bribe olayının bir geçmesini beklemek istiyorum. Oyunu da birazcık hızlandıralım. Ya gerçekten bu Cartel Tycoon oyunu çok başarılı olmuş ya. Yani firma sanki senelerdir bunları yapıyormuş gibi bir algı gösteriyor bize. Çok güzel kurgulamışlar. Oyunun oynanışı da gayet güzel, gayet keyifli. Ben şahsen çok beğendim. Çok beğendim. Şimdi bizim dayıyı alalım. Burada bir para birikmiş olması lazım. Bakalım bir. Gerçi paraları şu anda otomatik mi gönderiyorduk? Yo, otomatik göndermiyorduk. Para şu anda burada birikiyor olması lazım. 7400 var abi. Gel bakalım sen buraya. Move diyelim. Sen bir şuraya git. Burada birikiyor mu? Burada da birikmiyor para. Buradan abi gidip paraları alıp alıp bankaya götürmemiz gerekiyor. Deliver diyelim. Dur biraz daha bekletelim. Biraz daha bekletelim. Belki uçak gelir. Ki geldi. 10K götürelim hemen abi. Deliver. Şimdi Residence alınca arkadaşlar artık paraları taşıma gibi bir derdimiz kalmayacak. Residence çünkü otomatik yapacak bu işi bizim için. Onun da zaten yine bizim bu şu dayıyı koyabiliriz ama dayıyı burada olması warehouse'u şu anda bayağı bir iyi işlettiriyor. Çok hızlı para kasıyoruz. Yani çok hızlı para kasıyoruz. 113K oldu oğlum. Biz bribe'ı verene kadar vallahi neredeyse bir 20-30K'de cebimize para bırakacağız gibi görünüyor şu anda. Hadi bakalım. Şuradan da bekleyelim. 3700 3700 para basıyoruz. Baksana 7400 daha birikmiş. Şu 3700 de gelsin, bir 10K'yi daha götürelim abicim. Temiz. Ya oğlum 87'den beri bizim işimiz. Kaçakçılık. Her türlü kaçakçılık. Bizim işimiz ya. 11K gel abicim. Deliver. Oh temiz temiz. Yapıştır. Conquest da bizden ne istiyor? Turn on new residence. Tamam, onu al diyor. Bakın bankaya destination veriyoruz. Residence'dan biriken kirli paraları direkt bankaya götürüyor otomatik. Aerodrome as destination to residence. Rogandes Aerodrome burası mı? Burası Aerodrome da. Rogandes neresi acaba?
Ha, Rogandez burasıymış. Tamam, biz o zaman buraya saldıracağız abi. Belli oldu. Şu burayı bir vermek istiyorum. Aha geldi. Zamanı geldi mi? I know you wouldn't let me down, my friend. I could also help with your law enforcement problem for extra fee, of course. Fazladan paraya senin bu devletle ilgili sıkıntılarını da çözerim dedi. 100 bin doları verdik arkadaşlar. <laughs> Fuck you diyoruz, gönderiyoruz. Parayı verdim mi küfür de edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ben lieutenantlarımı alıyorum abi. Lieutenantlarımı alıyorum. Şuradaki residence'ı alacağız. Çünkü Rogandes Airport'ta istiyor. Yani bizim saldırmamız gereken yer burası. Şimdi geçerken aslında şurayı bir alalım. Önce bir şurayı alalım. Bu buraya bir gitsin. Sen de gel kardeşim benle. Basın abicim buraları. Devam. Bir saldırın bakayım. Hop, tertemiz, bizimkiler burayı cepledi. Şimdi abi move diyoruz. Residence'a saldırtıyoruz. Bu adamın silah gücü de 2 bu arada yani. Gayet iyi. Yeni lieutenant'ımızın hem bize ekstradan truck veriyor, kamyon veriyor. Hem de saldırı gücü 2. O bence gayet oldukça başarılı bir sistem. Şimdi Residence'ı bir alalım önce. Residence'ı bir alalım. Saldırıya başladık. Hızlı bir şekilde bitecektir. Şu an silahlar konuşuyor orada. Çatapat dönüyor bakın. İçeride patlamalar, çatışmalar. Bizimkiler dalıyor içeri. Medellin de kimmiş oğlum? Medellin de kimmiş? Burada Turkish Player kartel var. Siz hayırdır? Biz 87'den beri buradalar bizim işimiz. Koçum. Şimdi burayı aldıktan sonra havaalanını da alacağız sevgili dostlar. Şöyle yapacağız. Tamam. My name is Panfilo Ramos. I am head of the Special Operation Command. Bu ne istiyor bizden? Bizi gözüne, yani bizi gözüne takılmışız. Polisler bizim için çalışıyormuş. Şudur budur. Bu bizden para istiyor. Abi buna don't give a bribe dersek ama nasıl olacak? Give bribe 50.000 legal money. Paramız yok ki, veremiyoruz. Neyse dur bakalım. Şu anda vermedik abi. Şu anda vermedik. Ama vermemiz gerekiyor buna ya. Buna vermemiz gerekiyor. Sen de saldır şuraya. Havalanını da hemen elimize geçirelim. Terör artıyor abi, terör artıyor. Şu terör konusunda yapabileceğimiz bir şey yok mu ya? Baskın maskın yemesek güzel olur. Tamam şimdi. Sen abicim şuraya bir gel. Sen şuraya bir gel. Burayı bir açıyoruz. Burayı da bir açıyoruz. Buraya destination'ları buraya veriyoruz abi. Rogandez Aerodrome'a veriyoruz.
Ama bizim buradaki malzemeyi oraya da göndermemiz gerekiyor ama 25.000 burada şey var ya. Bir destination'da şuraya vereyim mi? Hadi bir destination'da buraya verelim. Şimdi şunlar çıktı. Direkt oraya gidiyorlar değil mi? Aynen abi. Set bank. Bir destination'da bankaya veriyoruz. Tamam. Okey. Mariana Field stretched over horizon. There is a thunder, sky clear, vırt zırt vırt zırt. Bunlar vırt zırt konuşmalar. Geçiyorum bunları. <clears throat> Let's size that production chain. Production chain'imizi arttıralım. Enemy building'leri alabiliriz. Bir de kendimiz yapabiliriz. Bence enemy building'lere saldıralım ya. Bence enemy building'lere saldıralım abi. Şimdi Conquest Cocaine Production in Rogandes Region. Şimdi kokain buralarda mı yetişiyor acaba? Herhalde buralarda yetişiyor abi. Şimdi ona da bir organize etmemiz lazım. Buradaki paralar ne oldu? 29K para var burada ya. Şu bizim emmi bir şuraya bir gelsin abi. Şuradaki parayı bir toplasın bir dakika. Şu terörü nasıl sıfırlayacağım acaba? Terörü nasıl sıfırlayacağız bilmiyorum. Dur, paraları almaya gittiler. Aldılar. 20 bini aldılar abi. 10 bin 10 bin taşıyorlar. Güzel. Neyse dur, sen gelme o zaman. Sen gelme o zaman. Por favor. Sen şöyle yapalım seni. Neyse artık buna verdik görevi, gidecek oraya abi. Yapacak bir şey yok. Bayağı bir yer aldık bak. Şurayı aldık. Burayı aldık. Bu bölümü de aldık. Şimdi kokain tarlalarının olduğu yere saldıracağız. Ne oluyor abi? Burada bir çatışma dönüyor. Sen bir şuraya yürü bakayım be yavrum. Ne oluyor burada? Ne var burada? Araya depo yapabiliriz. Storage capacity arttırıyor. Buraya banka yapabiliriz. Buraya aslında banka yapsak mı? Burada ne olduğunu bilmiyorum abi. Bu şimdilik burada dursun. Bu şimdilik burada dursun. Bizim emmi ne durumda? Deliver desek para var mı burada? 10K para varmış. Alsın götürsün bankaya abi. Hızlıca para konusunda bir tık ilerleyelim artık. Burası kurutulmuş mu bulamıyor? Niye bulamıyor abi? Neyse dur, bulduğu kadar satsın. Zaten stokta var abi. Sıkıntı yok şu anda. Şu anda sıkıntımız yok. Tamam, sen bıraktın parayı. Gel benimle kardeş. Sen bir dal bakayım şuraya. Sen de gel bakayım. Sen de dal bakayım şuraya. Şuralara bir saldırıyoruz abicim. Yapacak hiçbir şey yok. Şuraları da ele geçirelim. Burası da komple bize ait bir bölge olsun abicim.
Hemen depoya saldır.
¿Dónde le gustaría ir? ¿A dónde te gustaría ir? Haz tu selección.
Güzel. Buraları böyle böyle fethediyoruz ama terörümüz bayağı artıyor ya. Do you remember me? Abi veremiyoruz. Paramız olsa vereceğiz. Okeyleyeceğiz ama veremiyoruz ki ya. Param olsa vereceğim. Vallahi vereceğim ya. Rüşvetten kaçanın eli kırılsın ya.
Saludos.
Şimdi burası Lab 2. <clears throat> Cocoa'dan kokain üretiyormuş. Tamam. Burayı komple çalıştırır hale geleceğiz abi. Burayı komple açacağız sevgili dostlar. Tamam. Burayı da açtık.
Haz tu selección. Escucha.
Sen eve git abicim.
Escucha.
Şimdi buraya geliyor mu? Geliyor abi. Bunları direkt uçakla gönderelim. Bunları direkt uçakla gönderelim. Gönder abicim.
Orden.
Patroncuk sen de şuraya gel bakayım. Ya şurada bir şey yapmamız lazım abi. Şurada bir şey oluşturmamız lazım. Burada bir yürümemiz lazım yani. Güzel, paramız da artıyor ya. Güzel para artıyor. Şu an sıkıntı yok. De şurada her geçişimizde bir sıkıntı yaşıyoruz yani. Şurayı bir kendimize ceplememiz lazım. Burayı nasıl cepliyorduk acaba? Aha, Acquire Control 50.000 dolar. Tam 50.000 doları verirsek burada sıkıntı kalmıyor. Ne oldu? Nereye basıyorlar abi? Hayda. Buraya mı basıyorlar? Nereye basıyorlar? Aha, Tony Quintero. Yeni Lieutenant. Güzel abi. Yeni Lieutenant'ı da alacağız işe şimdi. Good. That helped. Okey. Gelsin abi. Ben böyle severim pislik herifleri. DAA falan diyor ya. Abi 200.000 dolar istiyor. Bu benden bu kadar parayı benden nasıl istiyor? Ben nasıl vereceğim buna bu kadar parayı bilmiyorum. Abi bizim direkt depoya daldı bunlar. Her yeri kapattılar. Aşağıdaki üretimimiz tamamen durdu beyler.
Abi böyle bir şey yok. Terör leveli düşürmemiz lazım acilen. Acilen terör leveli düşürmemiz. Aa, şuradan geçerken para kaybediyoruz. Burayı da üzerimize almamız lazım. Bizim yeni lieutenant nerede abi? Burada. Sen bir şöyle gel bakayım evladım. Ben bunlara nasıl para vereceğim ya? Oğlum burası kaç gün kapalı? 13 gün. 13 gün sonra burayı açmak için de bir sürü para verdirecekler bize. Neyse abi, kokainden yürüyeceğiz şu anda. Yapacak bir şey yok. Şu an kokainden yürüyeceğiz. Çok fazla dirty money birikti bir yerde ya. Nerede birikti? Burada mı birikti? 1400 var burada. Burada 5K var. Ben şu şehirle bir anlaşayım abi. Tamam, burayı aldık abi. Burayı aldık. Artık buradan para kaybetmeyeceğiz. Burası komple bizim oldu. Burası komple bizim oldu. Güzel oldu. Aa, burayı kapattılar. 6 gün burayı blokladılar abi. Şimdi ne yapalım? Şöyle yapalım abi. Bunun Aerodrome Destination'ını silelim. Banka kapalı. Bankadan bir şey olmaz ama. Bankadan bir şey olmaz. Buradan biz kokain ticaretini yapıyor muyuz? Yapıyoruz vallahi. Sıkıntı yok. Tamam, paramız artınca aslında şuraya banka yapmamız lazım. Bankayı çalıştıramıyoruz ki şu anda. Bizim elemanı bir göndersek şuraya. Aa, para yakalandı orada. 7500 yalan oldu. Dur, bankaya da gönderemiyoruz abi şu anda. Bankaya da gönderemiyoruz. Bir saniye, çok büyük sıkıntı var. Hayda, ne yapacağız? Yandık abi. Yandık abi. 10K gidiyor bak, boşa gidecek. 10K boşa gidecek abi. Vallahi gitti 10K. Terörümüz de arttıkça artıyor ya. Yakalatıyoruz. Bütün paraları yakalattık ya. Bizim buraya banka yapmamız lazım. Bizim acilen buraya banka yapmamız lazım. 20K. Nasıl olacak bilmiyorum. Aerodromda para biriksin ya. Eve mi getiriyorlar? Evde 25.000'e kadar birikiyormuş. Evde biriksin abi. 2 gün kaldı. Ya nasıl olacak bilmiyorum vallahi. Ne yapacağız bilmiyorum. Bizim aslında elemanı buraya mı göndersek? Acquire control all of regions. Oo, buralara hep saldıracakmışız. Buralara hep saldıracakmışız. Burası niye kapandı abi? Kim kapatıyor burayı?
Ha, şeyden dolayı kapı. Aa! Aa! Paramız bittiği için öldük oğlum. Niye bu kadar hızlı öldük lan? <laughs> Tamam bak, bu o zaman bonus bölüm olsun. Tamam mı? Bunu bonus bölüm olarak <laughs> yapacağım. Bu ikinci bölüm değil, bonus bölüm, tamam mı? Oyun nasıl hızlı kaybedilir bölümü. İkinci bölümü haricen atacağım. Bunu da görmüş olduk abi. Niye bu kadar bana saldırdılar? Ben 50 bin doları zaten orada oluşturana kadar ciğerim çatladı. Biz bunlara nasıl, o federallere para vermemiz gerekiyor demek. Biz orada hata yaptık. Neyse. Tamam. Bu bonus bölüm oldu abi. <laughs> Business period. 90 gün çalışabildik oğlum. 273 bin <laughs> dirty income. 157 bin legal para çevirebildik. 2 tane region aldık. 2 tane farklı drug type yapabildik. 3 tane de lieutenant'ımız olmuş. Güzel. Lieutenant'larımızı görüyoruz. Patronu kestiler abi. Sicario. <laughs> Aa, aslında bak bunlarla devam edebiliyoruz. Patronu borcundan dolayı kestikleri için. Mesela bunu promote edip lieutenant'ı boss yapabiliyormuşuz. İlginç, ilginç, güzel. Bu da hoşuma gitti. Değişik bir özellikmiş. Continue dediğimizde oyun devam ediyor galiba. Aynen, devam ediyor abi oyun. Vay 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 vay. Bu nereye basmaya gidiyor? Buralar kapalı abi. Bir dakika. Şu onlardan önce gidip yakabilir mi? Bence öyle bir şey yapamaz. Yakalanacak. Neyse dur, deneme yanılma yapıyoruz şu an. Deneme yanılma yapıyoruz. Ha, yaktı yaktı, güzel.
¿Dónde te gustaría ir?
Tamam yaktı, sıkıntı yok. Buraya geri gel bakayım sen evladım. Şurayı da açalım artık. Burayı da açalım. Şu bankaya götürmeye başlasın paraları.
Orden.
Hatta sen de götür abi ne varsa. Bankada bir aklamaya başlayalım. Abi tamam, ben burada ya böyle patronun ölmesi hoşuma gitmedi. Patron parasızlıktan dolayı patronun kelleyi aldılar. Ama hoşuma gitmedi yani. Bunu bizim bir şekilde organize etmemiz lazım arkadaşlar. Bu şimdi sayılmaz. Ben saymıyorum bunu. O yüzden yeniden başlayacağız. Tamam, bu bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bonus bölüm. Bölüm 2 de demeyeceğim buna. Bonus bölümü arkadaşlar. Oyunda değişik şeyleri gördük burada en azından. İkinci bölümü haricen gelecek. Hatta bölüm 2 değişik bir şey de verebiliriz. Bilmiyorum. Şimdi bakacağım ona artık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Turkish Player'dan ayrı kalmayın. Bye.